Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir squad maçıyla karşınızdayım. Bu oyun Kar98 oynayacağım. Yakın mesafeler için de FFAR yaptım. Ayrıca harika bir çekiliş daha yapıyoruz. Twitch abonelerimden bir kişiye Modern Warfare veya Cold War ya da tam 5500 CP vereceğim. İzleyicilerimden bir kişiye de 100 lira değerinde 1100 CP hediye edeceğim. Siz de Amazon Prime'de ücretsiz abone olup 28 Şubat'taki çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim.
Arkadan biz.
Tamam, ben fullüm şu an.
Bak bu oyun çok iyi oynayacağım ona göre. Armor box'ımız var, bu oyun çok efsane olacak, ben size söyleyeyim.
Hallettik biz bunu.
Bittiniz mi? Nereye gidiyorsunuz? <clears throat> Of, sensör buldum, tamam, bu oyun garanti bizim.
<laughs> Cesur paranı atarsam ya da salladım parayı buraya.
Değil mi? Geliyorum.
Kamyon geldi, kamyon geldi, dikkat edin.
UAV alabilir. Allah kahretsin.
Kamyon geldi markete. İçeri kaçın, ben burada kaldım böyle. E nereye gidiyorsunuz hani inecektiniz?
İndiler.
İndiler.
Hı.
Oo, çok farklı dağıldılar.
Maviyi kaldırın abi kamyondaki. Zırhını kırdım onun. Mor kim abi önden gidiyor?
Mazhar abi evde 3 kişi var ha.
Buradayım, buradayım, tamam. Tamam, girmiyorum, girmiyorum.
Maviyi kaldırın abi.
Tahmin etmezler de. Buradan vurdum.
Birini bitirdim.
Tamam. Mazhar abi gir.
Birini daha düşürdüm.
Biri düştü.
Biri bana sıktı. Nereden sıktı?
Birinin zırhı kırıldı.
Çok.
Nice.
İyi adamım. Kim dedi bana önden kim gidiyor? O, nerede o?
<laughs>
Ya burası beklemiyorlar ya, o yüzden böyle bir gizli bir iş yapayım. <laughs>
Abi seni görüp sağdan açılmasam valla ölebilirdim bile.
Sen kimsin ya? Yaşın kaç senin?
Dur ben sonucu bekledim ama artık yapmak için çaktırma.
Ben sana soruyor mu?
<laughs> Hadi bakalım.
Mayday, mayday, mayday. Sakin, ona odaklanmayın.
Lan arabaya bindim. İn in in.
Do piče zabil ma.
<laughs> Lan.
İnin.
Zırhı kırık.
Ya ben nasıl düştüm ya Allah'ım.
Tamam. Sanırım bitti.
Senteks'e düştüm ya adam. Allah'ım ya.
Al işte.
<laughs> Ben
Evet. Paranız varsa beni çekmeniz gerekecek. AX50 verdim.
Aldın abi.
Armor box atayım mı?
Aa, aldım.
Alır mısın? Var mı abi?
Benim var.
UAV patlatayım mı? Burada bir UAV var.
Mazhar abinin abi o. Gelsin hemen load şeyine.
Tamam Mazhar abinin o.
Pardon.
O kontratı almayalım değil mi?
Postu mostu gitti ama.
Aman yanlışlıkla.
Yok.
Hazırım.
Hazırım. Var.
Ne yapacağımızı bilmiyorum da.
Bir yere bas. Mazhar abi bassana bir yere sadece.
Basıyorum. Bir saniye armor basayım, ondan sonra basıyorum.
Erkan abi gel abi.
Basıyorum. Evet. Ben basınca genelde böyle oluyor.
Ha, bunlar oraya doğru gidiyorlar. Aşağıdan gideyim. Çünkü bunlar galiba devam edecek gibi. Yakın silahlarınızı ayarlayın. Mazhar abi orada çok kolay ölebilirsin, haberin olsun. Buraya giriyorlar. Kafayı koydum. Giriyorum içeri.
Hadi bakalım. Kazanız var.
Bir kişi evi bassın seriden.
Yok yok yok, basmasın çünkü gözükmeyecektir.
Bastım. Ha bas. Neyse basmadım.
Ya şeyden bas diyeceğim de baktım sağlı sollu hiçbiri gözükmüyor.
Bastım ben ya. Ne olur.
Gidiyorlar.
Nerede? Mavi mi?
Zımbırtının arkası ya. Bizimkini çektim.
Çok iyi.
Sol tarafta da biri gözüktü ama köprü gibi. Havadan gidiyor acaba.
Düştü. Çektim.
Çok iyi. Basalım.
Düştü. Koydum precision'ı.
Ne tarafta düşen?
Tam presi koşuyor bak arkadaşı. Şurada adam düşürdüm. Evet. Arkadaşı da orada.
Şurada.
Mazhar abi.
Stun mı atın beyler.
Tankın olduğu yer.
Yok. Oo, sol arka geldi.
Zırhını kırdım.
Burası geldi. Burası burası.
Nereden?
Safe'te misin?
Nere var?
Safety. Mavi.
Arkanızdan sıkıyorlar ya. Geldiğimiz açıdan gibi.
Evet.
Ben varım abi orada.
Bana da bir denedi de.
We're in the safe zone.
Köprü üstü mü?
Arkamdan yedim.
Basayım mı bu UAV?
Bas abi.
Varsa bas abi.
Aynen bas bas. Çok yakın.
Putanas.
Helal be.
Bu havadakiydi. Bu havadakiydi. Bu vurmuş olamaz Cesur'u.
Aa şurada.
Bu da
Lights out.
Ma come cazzo fa mentre continua a sparare?
bir daha sıkmıyor muydu size? Biz mi sıktık? DMR gibi bir şeyle.
Bence buydu ya. Bu sıkıyor
Bende DMR
Ha,
DMR'lı, bu sıkan buydu.
var.
bizden birisi karşılık verdi ya da farklı birisi.
Ben arkasından sıktım DMR'la.
Cesur.
Tamam, buydu o zaman Cesur düşkünü.
Cesur sıkıyor. 4000'im var, hemen UAV'mi alayım. İstiyorsanız biz
Armor falan vereyim mi?
Yok.
self çekmek isteyen varsa iki
UAV alalım.
Bende
kişi self çekelim.
Çekin abi.
UAV var, sert çekin.
Tamam, o zaman ben self çektim.
Attım paramı.
Bütün paraları topladınız mı?
Bence hepiniz bir self alan alsın ya.
Ama gitmeyecek abi hepimize.
Saptıranı mı almaya gitti acaba? Ne yapıyor?
Oo. Hepsinde 3 kişi indi oraya.
Zırhı kırık. Kapı girişine zırhı kırık. Arabaya dikkat.
Üst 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 üst.
Onlar gelecek bu arada. İstiyorsanız bir pozisyon alalım.
Canı bir.
I got you. I got you.
İnanılmaz ya. 27 metre bunun üstü gibi.
Pardon.
Adam sabahtan beri.
Pardon kanki.
Ne? Yok bir şey yapmayacaktım, hayır.
Biri daha var. Biri daha olması lazım.
Adamı arıyorum ben sabahtan beri.
Ha, ben de yerde görünce.
Turuncudan gelecekler. Yok yok. Arkam arkam arkam.
Throwing stun.
Yemedi. Düştü o.
Dormire.
Geldi kill.
È immortale.
Turuncudakiler geldi mi? 37 metre hemen alt, üstünüzde ya da yanınızda.
Tamam.
11 metre. Bir üst.
Biri geliyor evet.
Ya da
Pardon. Pardon.
Merdivenlere dikkat edin.
Çok güzel.
Bravo.
ölen adamlar niye gülüyor ben anlamıyorum ya.
Ne yapsın abi?
Abi işte benim gibi kafayı.
İyi ki Evci Besmele çektik ya.
Cesur. Abi, Seçil mi var lan orada?
Ben de kafayı yiyorum.
Shotgun rounds marked. Never mind.
Seçil var orada beyler.
Large caliber here.
Biz karşıya geç.
Benim seçilim var. Parayı attım bu arada, hemen bir şey alın.
Aynen ben de atayım. At.
Cesur, Cesur sen de self al.
Ben de UAV var.
Yok sen self al, self.
Sen mi?
Olmaz mı?
<laughs> Erkan'la ben de yeri bulamadım, Erkan da bulamadı.
Target right here.
Halbuki burayı biliyordum ben.
Sanki adam var karşıda da. Ona bakarım.
Bulamadım da. Ya burası zaten ineceğiz her türlü de.
Bayağı atladı bunlar ya.
Mark the target. Mark the target.
Şurada var beyler.
Nere?
Call for fire. Target marked.
Düşürdüm, salladım precision'ı.
Allah.
Sağa geçerse ölmez.
Bak.
Ya
<laughs>
Sola geçmiş.
nereden çıkıyor?
Yakınca sıkınca zaten birazdan onlar da inecek.
Aa, birinin de zırhı kırıldı.
Bizimkiler de inecek.
En az iki var orada. Beyler nerede? Ne yapıyorsunuz?
Hayda şimdi. Vallahi aşağıdayım da ben şeyde.
<laughs> Umut biz de geçelim mi karşına?
Geçeceğiz de çok kötü verdi babuş.
Şu arkadan gidelim.
Biz bence aynen şu binanın şurasında takılalım.
Head now.
Tamam. İniyorum.
Çıktayız kanka ya. Soldan sesler geliyor.
Gelin abi.
Bina temiz ya.
Bu bina temiz mi?
UAV varsa son kez basalım, bir daha
Şuradaki. Yok yok.
Yo yo, bu bina kıyamet
basamayız. Aynen.
Hasarlı.
kopartıyor bu bina. Şu araya geçelim hızlıca şu an.
Repositioning.
Dıştan gelenler var. Ona dikkat edin hastane tarafından.
Tamam.
Hastane mi oluyor?
Sağımızda var ya. Binada var.
Var var, üstünüz var, dikkat.
Az önceki yerden bahsediyorum.
Adam iniyor. Kısa mıydık ya? Üstümüzde adam var mı?
Ben Umut sıktı diye sıktım ha. İnşallah Umut'tur o.
Benim benim.
<laughs> Ay, gereksiz yere sıkmış olmayayım. Oradan biri gitti zaten.
Geldi mi o kill abi sana?
Geldi, ben direkt kendim bitirdim. O şunun üstü var ya.
Never mind.
Tek kişi gözüküyor. <clears throat>
Ne oluyor?
Yukarıda adam. Zırhı kırık. Aa. Neyse zırhı kırık.
Ulan hala oraya veriyor ya. Püh, Allah belanı versin senin.
Ya içine içine veriyor şehrin ya.
Sürekli adamlara verdi ya.
Nasıl yapalım?
Ya şu solumuzdaki kapıya dikkat etmek gerek.
Oğlum iki binanın da üstü var lan. Çılgın mısın?
İki kişi var sağımızda.
Üç binanın da üstü var.
Yukarıda.
Sol mu sağ mı abi?
Önümüzde şurası. Yakmış yere.
Grenade out.
Şurada
Bitirdim. Aynı yer var. Solda adam var.
Mark the target.
Benim yerim biraz iyi. Buraya gelebilir misin?
Çok güzelsiniz.
işareti.
Bir evi varsa bassanıza beyler.
Havada.
Yok bende.
Yok mu kimsede?
Şuraya armor box at.
Yok yok. UAV yok.
Tam şu arada adam var, haberiniz olsun.
Heading out.
Hadi ya.
Hı, turuncu bakıyorum oraya.
Burada armor box var.
Düşürdüm.
Değil mi?
Bitti o.
Değil mi oraya?
Bak şu ara şu an benim bulunduğum yer kurtarıyor bu arada istiyorsanız.
Üstümüz var.
Burası çok safe gibi duruyor.
Evet orası.
Karşıya verdi beyler. Uçanları vuracağız. Herkes aynı yere odaklanmasın.
A long way to the safe zone. We need to move. Target right here.
Allah ben seni adam zannettim ya.
They're on me.
Şu
Solum solum solum.
Got your back.
da
Ya dibimde adam varmış ya.
olur artık, çok daraldı ya. Tüh.
A long way to the safe zone. We need to move.
Abi şaka gibi ya. Abi sollu gitsek hep hiçbir şey olmayacak biliyor musunuz?
Ya var ya.
Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.